Hepinize merhaba arkadaşlar. Matematik İstasyonu kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün sizlerle beraber aralarında asal sayıları inceleyeceğiz. Hadi yavaştan başlayalım. Şimdi ilk önce şöyle bir e, giriş yapmışız. Aralarında asal sayılar birbirleriyle asal olan iki veya daha fazla sayıdır. Örneğin üç ve beş aralarında asal sayılardır. Çünkü her ikisi de sadece kendileri ve bire bölünebilirler ve ortak bölenleri yoktur demişiz. Bu açıklama olarak yapmışız bunu. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. E, aralarında asal sayısı çok dar bir konudur. Hani e, çok zor diyebileceğiniz bir konu değildir ya da çok uzun uzadıya bir konu değildir. Çok kısa, öz, tek seferde anlayabileceğiniz derecede bir konudur. Ee, şöyle bir açıklamayla devam edelim. Aralarında asal sayılar için herhangi bir özel formül veya yöntem yoktur. Ancak verilen bir sayı kümesinde herhangi iki sayının asal olup olmadığını belirlemek için birkaç yöntem vardır. En basit yöntem şudur. Her iki sayının da bölenlerini bulmak ve bu bölenlerin ortak olup olmadığını kontrol etmektir. Eğer ortak bir bölenleri yoksa sayılar aralarında asal sayılardır. Ee, ortak bir bölen derken burada bir dışındaki ortak bölenlerden bahsediyor. Çünkü her sayı bire bölünür. Ee, bu yüzden biz sadece bir dışındaki ortak bölenleri var mı yok mu diye bakacağız. Eğer varsa bu aralarında asal değildir. Var yoksa bu aralarında asal sayılar olarak geçiyor. Örnek vermişiz bir tane. Ee, üç ve dokuz aralarında asal sayılar değillerdir demişiz. Ee, çünkü her ikisi de bir dışında üçe bölünebiliyorlar. Ve bölenlerinden herhangi bir tane de ortak olabilir. yirmi tane de ortak olabilir. elli tane ortak böleni de ortak olabilir. E, pardon elli tane böleni de ortak olabilir. Fakat bizim için bir tane böleni olması yeterli. Bir tane böleni varsa bu sayı aralarında asal değildir. üç ve yedi sayılarına örnek vermişiz sonrasında. üç ve yedi sayıları asal olduklarından ötürü bire ve üçe bölünebilirler. Ya da yedi sayısı da bir ve yediye bölünebilir. Bunların da ortak böleni birdir. E, bir dışında da herhangi bir ortak böleni olmadığından dolayı bu sayının e, aralarında asal olduğunu, asal sayılar olduğunu söylüyoruz. Geçelim. Şimdi dediğimiz gibi aralarında asal sayılar e, biraz da dar bir konu olduğundan dolayı hani bazı özellikleri var. Fakat bu özelliklerin hani tamamen hepsini ezberlemenize gerek yok. Eğer sınav çok zor gelirse ki bence e, iki bin yirmi üç L G S çok zor gelecek. Sebebi de şu, e, konuları kısalttıklarından ötürü soruları daha fazla zor soracaklar ki çünkü bütün herkes konuları biliyor artık. Hani soruları çözebiliyorlar mı çözemiyorlar mı diye kontrol edebilmek adına sınav bence biraz daha zor olacak. Bu yüzden e, aralarında asal sayıların bazı özelliklerini bilmeniz sizi biraz daha öne geçirir. Bir adım daha öne geçirir. Çünkü e, öncüllü sorular çıkabilir. Bu öncüllü sorularda da bu özellikler çıkabilir. O yüzden bunu bilmeniz önemlidir. Şimdi birinci özelliğimize baktığımızda en büyük ortak bölenleri birdir. EBOB'u yani. İşte iki, yani şöyle bir örnek verilebilir burada. E, iki farklı sayımız var ve bunların EBOB'u kaçtır gibi bir örnek verilebilir. Ya da EBOB'u birdir, doğru mu yanlış mı diye sorulabilir. E, bunu da şöyle açıklamışız. Aralarında asal sayılar en büyük ortak bölenleri bir olduğu için bu sayılar birbirlerinin tam katları olamazlar demişiz. Yani e, EBOB'da hani en büyük ortak bölen kısmı vardı, birbirlerinin katları olabilecek şekilde dizayn edilebiliyordu. E, burada öyle bir durum söz konusu değil. E, çünkü bir sayının diğer bir sayıya tam katı olabilmesi e, için o sayıların bir bölenlerinin ortak olması gerekiyor. Ya da e, küçük olan sayının büyük olan sayının böleninin olması gerekiyor. E, ikinci özellik olarak ortak asal sayıları yoktur demişiz. Yani ortak asal sayı bölenleri yoktur. Aralarında asal sayılar ortak bir asal sayıya sahip olmadığından herhangi bir ortak bölenleri yoktur demişiz. Ee, diğer bir özellik olarak aslında bu özellik tam olarak daha yeni dediğimiz gibi sınav zor olduğunda çıkabilecek bir özellik. Ama bunu da yine mantık kullanarak o an sınav ortamında çözebilirsiniz. Şöyle bir öz-, örnek özellik var.
Dış bükey çokgenlerdeki köşe sayıları aralarında asal sayılar dış bükey çokgenlerdeki köşe sayılarını oluşturabilir. Şimdi bunu direkt bu kalıpla anlamanız zor. Şöyle, örneğin üç ve dört aralarında asal sayılardır. Şimdi üçgen ve dörtgen kullanılabilerek beşgen oluşturulabilir. Ee, işte bu dış bükey bir çokgen oluşturulabiliyor iki tane şey kullanılarak. Ya mesela atıyorum bunu yedigen ve sekizgen olarak da verebilir. Hani yedigen ve sekizgen birleşerek bir çokgen oluşturabilir mi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Ee, geçelim. Şimdi e, dediğimiz gibi sorularda hani öncüllü kısımlar verilecekti. Hani bu soruları daha kolay çözmeniz adına e, birkaç tane soru örneği var. E, mesela aralarında asal sayılar bulunan iki pozitif tam sayının toplamının her zaman tek sayı mıdır? Bakalım. Hayır demişiz cevap olarak. Aralarında asal sayılar bulunan iki pozitif tam sayının toplamı her zaman tek sayı değildir. Örnek verecek olursak hani bu protezi e, pardon hipotezi çürütecek bir şey e, yapalım. iki ve beş aralarında asal sayılardır. Ancak iki artı beş yedi tek sayıdır. E, ama üç ve sekiz aralarında asal sayılardır. Ancak üç artı sekiz on bir tek sayıdır. Yine aynı şekilde başka bir örnek verecek olursak e, beş ve yedi sayılarına baktığımızda beş artı yedi on ikidir. Bu çift sayıdır. O yüzden e, iki sayının yani aralarında asal olan iki sayının toplamı her zaman tek sayı değildir. Aralarında asal sayılar bulunan iki pozitif tam sayı birbirinin tam katı olabilir mi? E, bunu daha yeni de söylemiştik. Hayır, aralarında asal sayılar bulunan iki pozitif tam sayı birbirinin tam katı olamaz. Çünkü bu sayılar aralarında bir ortak bölenler olmadığı için biri diğerinin tam katı olamaz demişiz. Bunun açıklamasını da daha yeni yapmıştık. Ee, diğer bir öncülümüze baktığımızda aralarında asal sayılar bulunan iki pozitif tam sayının aritmetik ortalaması bir tam sayı olabilir mi? Ee, şimdi hayır, aralarında asal sayılar bulunan iki pozitif tam sayının aritmetik ortalaması genellikle bir tam sayı olmaz. Mesela iki ile beşe baktığımızda iki ile beşin toplamının yarısı yani aritmetik ortalaması üç buçuktur. Bu bir tam sayı değildir. Tabii tam sayı olduğu durumlarda mevcuttur. Yukarıda verdiğimiz aslında e, tek mi çift mi sorusunda da baktığımızda e, bunu bağdaştırabiliriz. Sonuçta iki farklı sayı ve e, bu sayıların aritmetik ortalamasının tam sayı olabilmesi için bunların çift olması gerekmektedir. E, tek de olabiliyor, çift de olabiliyor. O zaman tam sayı olmayabilir, olabilir. Şimdi bir soru hemen çözelim. Çok fazla soru örneği yok zaten. Bir iki tane soruyla direkt bu konuyu bitirmiş olacağız. Ve tam olarak anladığınızı düşünüyorum. Şimdi buna göre hangi adımda Berna'nın söylediği sayı yanlıştır demişiz. Matematik öğretmeni sınıfta Ayşe ve Berna'yı sözlüğe kaldırıyor. Ayşe'den asal olmayan bir sayıyı söylemesini, Berna'dan ise Ayşe'nin söylediği sayıyla aralarında asal olacak şekilde bir sayı söylemesini istiyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce burada bakmanız gereken kısım şu. Şimdi bir tane matematik öğretmenimiz var. Ayşe ve Berna'yı sözlüğe kaldırıyor. Tamam, çok güzel. Ayşe'den asal olmayan bir sayıyı söylemesini istiyor. Şimdi ilk başta buraya kadar geldiğimizde Ayşe'ye bakalım. Belki Ayşe asal olmayan bir sayı yerine asal olan bir sayı söylemiştir. Bakıyoruz on iki, yirmi dört, on sekiz ve yirmi beş sayılarını vermiş. Çok güzel. Ayşe doğru bir şekilde asal olmayan sayıları söylemiş. Berna'dan ise Ayşe'nin söylediği sayıyla aralarında asal olacak şekilde bir sayı söylemesini istemiş.
İşte bu kısımda şöyle yapıyoruz. Birinci adıma bakalım. Ayşe on iki, Berna yirmi beş sayılarını vermiş. on ikinin bölenlerini yazmışız. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki şeklinde. yirmi beşin bölenlerini yazmışız. bir, beş, yirmi beş şeklinde. Şimdi bunların ortaklarına baktığımızda tabii ki de tek ortak bölenleri bir olduğundan aralarında asaldır demişiz. Yani Berna Ayşe, şey, Berna matematik öğretmeninin istediğini birinci adımda yapmış. İkinci adıma bakalım. yirmi dördün bölenleri ve on beşin bölenlerini yazmışız. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört şeklinde. on beşin bölenleri de bir, üç, beş, on beş şeklinde. E, burada ortak bölen olarak üç sayısı mevcut. Ve bir ve üç ortak böleni olduğundan aralarında asal değildir demişiz. Çünkü e, bir sayısı önemli değil zaten burada. Hani bir her sayıyı bölüyor sonuçta. Ama üç sayısı ortak böleni olduğu için aralarında asal sayı değildir demişiz. Ayşe ikinci adımda, ya pardon Berna ikinci adımda yanlışlık yapmış. Üçüncü adıma baktığımızda yine on sekizin bölenleri on dokuzun bölenlerini yapmışız. Tek ortak bölenleri yine birmiş. Ama burada şöyle de bir kısım var. Şimdi iki farklı sayının aralarında asallık durumuna bakarken ikinci sayı eğer asal sayıysa ya da birinci sayı herhangi bir sayı asal sayıysa diğer sayı da o asal sayının herhangi bir katı değilse, yani atıyorum on dokuzun bölenleri demişiz. on dokuz sayısı için diğer sayı otuz sekiz işte, e, elli yedi gibi on dokuzun katları şeklinde değilse bu sayılar aralarında kesinlikle asaldır. O yüzden üçüncü adıma da doğru demişiz. Dördüncü adıma bakalım. Şimdi yirmi beşin bölenlerini ve yirmi birin bölenlerini yazmışız. Burada da tek ortak bölenlerinin bir olduğunu biliyoruz ve aralarında asal olduğunu biliyoruz. O yüzden cevabı Bursa diyoruz ve geçiyoruz. Şimdi daha aralarında asal sayıları hani belli edebilecek bir soru tarzı da. Çünkü çok kısa ve e, aslında L G S'de çıkabilecek tarzda bir soru. Hem kolay hem de geçiş sorusu olarak adlandırılabilir. Ne demiş? Aralarında asal iki sayıdan biri elli dört ise diğeri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi yani şunu istiyor. Aralarında asal iki sayı varmış. Ee, birincisi elli dörtmüş. Diğerinin ne olduğunu bilmiyoruz. Herhangi bir sayı da olabilir bu. Ama o sayının hangisi olamayacağına bakacağız. Şimdi A şıkkına bakalım. yirmi beş, B otuz üç, C kırk dokuz, D elli beş. Direkt bu sayılar bir şey ifade etmiyor. Ama şunu bilmemiz gerekiyor bizim. Birinci sayımız olan elli dördün bölenlerinin bilmemiz gerekiyor ki diğer sayılarda o bölenlerin ortaklığı var mı yok mu kontrol edebilirim. Şimdi elli dördün bölenlerini yazmışız. bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, elli dört diye. yirmi beşin bölenlerine bakalım. bir, beş ve yirmi beş. Bakalım ortak böleni var mı bir dışında? beş ve yirmi beş yok. O yüzden yirmi beş aralarında asal olabilir. O yüzden A şıkkını eliyoruz. B şıkkına bakalım. otuz üçün bölenleri bir, üç, on bir, otuz üç. Var mı? Var. Evet. Buradaki üç kısmı bizi tufaya düşürüyor ve cevabımız Bursa oluyor. Yine diğer şıkları da kontrol edelim. Belki soruda bir yanlışlık olabilir. kırk dokuz sayısına bakalım. bir, yedi ve kırk dokuz sayıları. Evet, burada da gerçekten bir dışında herhangi bir ortak böleni yok. elli beş sayısı da bir, beş, on bir ve elli beş sayıları bölenleri olarak baktığımızda burada da yine bir dışında ortak böleni yok. Ee, Instagram hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.